Olmalarına rağmen tahliye edilmeyen türlü gerekçelerle herkesin o hapishanelerden çıkartılması gerekiyor. Aksi takdirde bizim normalleşmeden, yumuşamadan bir düşündüm, <laughs> başka bir kavram bulabilir miyim diye, normalizasyondan bahsetmemiz mümkün olamaz. Şimdi biz ilk etapta yarın herkes için özgürlük, herkes için demokrasi diyerek buluşuyoruz üç şehirde. Adana'da Barbaros Mahallesi Temsilcilik Önü saat on yedide, Diyarbakır'da Dağkapı'da saat on altıda ve İstanbul'da Esenyurt Meydanı'nda saat on yedide bir araya geliyoruz. Buradan bu çağrıyı yineliyorum. Bu sesi hep birlikte yükseltmezsek, itirazımızı birlikte ifade etmezsek, Gezi'den Kobani'ye, Can Atalay'dan Kavala'ya, tüm eşitsizliklere ve adaletsizliklere karşı ortak ses çıkarmazsak, korkarım ki bizi daha çok zor günler bekler. Ama şunu da biliyoruz ki bu ortak mücadele tarihi bugüne kadar bu zor günleri yan yana gelerek, sesleri çoğaltarak alt etmeyi başardı. İşte o mücadele tarihinden esin alarak Adana'da, Diyarbakır'da, İstanbul'da yapacağımız buluşmaya tüm duyarlı demokratik kamuoyunu, eşitlik, özgürlük, adalet talebi olan herkesi davet ediyoruz. Bu buluşmalarımız sürecek. Bundan sonra bu bizim için yeni bir mücadelenin kavşağı, Kobani davası kararları. Şunu çok iyi biliyoruz ve DEM Parti olarak bu konuda kararlıyız. DEM Parti'nin temsil ettiği değerleri, DEM Parti'nin ulaşmak istediği Türkiye'yi ve tabii ulaştırmak da istediği bir yandan Türkiye'yi bu tür kararlarla mahkum etmek, bu tür kararlarla kriminalize etmeye çalışmak daha önce de denendi ve başarılamadı. Ama bu bizim için yeni bir mücadele kavşağı ise bu kavşağı hep birlikte büyütmeye, bu kavşakta hep birlikte daha güçlü bir şekilde durmaya herkesi davet ediyoruz. Ne için? Çağrımız vicdan sahibi herkese, hak, hukuk, adalet ihtiyacı duyan Herkesi Adana'da, Diyarbakır'da ve İstanbul'da ilk etapta DEM Parti'nin yapacağı bu halk buluşmalarında sesini yükseltmeye ve bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz. Tekrar ediyorum, bu dava siyasi değil, bu dava hukuki değil, siyasi bir davadır. Dolayısıyla hukuki bir değerlendirme, hukuki bir yorum hukukçuları dahi zorlamıştır dün.